Erman. Bakıyorum bugün iştahınız yerinde. Fiden hocadan bile çok yediniz be. <laughs> Alın size bir tane daha ye. Size bir sır vereyim mi? Ama kimseye söylemeyeceksiniz, tamam mı? Sevda Hanım'a tek taş pırlanta bir nişan yüzüğü takacağım. Ondan sonra da düğün. Muhteşem bir düğün olacak. Başbakanın oğlunun düğününden de muhteşem bir düğün olacak. Hiç merak etmeyin siz de geleceksiniz. Salonun baş köşesine sizin akvaryumunuzu koyacağım. Sonra da size limonatayla pasta atacağım. Günaydın amirim. Günaydın, günaydın, günaydın hoş geldiniz. Tamam buraya girerken görmedi değil mi? Pardon efendim kime görmemem gerekiyordu? Sevda Hanım, Sevda Hanım. Bu operasyon ondan gizli olacak. Ha, siz hiç merak etmeyin, hiç kimseye göstermedim kendimi. Doğruca buraya geldim. Size kuyumculuk dünyasının en seçkin, en değerli kırkaş yüzüklerini getirdim. Buyurun seçin, beğenin efendim. Çok güzelmiş hepsi de. Hakiki pırlanta değil mi bunlar? Hakiki de yapmıyorum efendim. Hem de birinci sınıf, birinci kalite, saf, beyaz, lekesiz pırlanta. Vay canına, en az üç kırat vardır bu pırlanta. Üç mü? Ne üçü, ne beşi? elinize tutmuş olduğunuz şu anki pırlanta tam on kıratlıktır. On mu? Vay, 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 vay. Kaşıkçı elması gibi bir şey o zaman. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Yani bravo Amir Bey. Tebrik ederim sizi. Şunca yüzün içinde en nadide parçayı buldunuz. Yüzüklerin efendisi gibisiniz. <laughs> en değerli ha. Aslında bu da güzelmiş. Bu da fena değil. İnanmıyorum size. Yani şu seçmiş olduğunuz parça demin baktığınız yüzükten çok daha pahalı. Allah, Bunun bir ortası yok mu kardeşim normali? Ee, var efendim var. Mesela... Şu bölge biraz daha farklı. Geliyor amirim. Geliyor. Vallahi da billahi da geliyor ya. Kim geliyor oğlum? Ne geliyor? O geliyor. Yani Sevda Hanım geliyor. Ay, eyvah. Çabuk çabuk, çabuk topla şunları. Ne oluyor? Çabuk topla şunları. Gel. Gel şuraya gir çabuk diyorum sana. Bakın. Neler neler oluyor bir dakika lan ya ne yapıyorsun? kardeşim geç, geç, geç. Ya koskoca koyumcu Rafet'i düşür duruma bakın ya. Sen koskoca Rafet sen ben de koskoca müdürüm gir çabuk şuraya. yap ah. Sen de git işine bak oraya. Zeyda Hanım geldiği zaman sakın burada olduğumuzu çaktırmayacaksın anlaşıldı mı? Anlaşıldı amirim. Dön öyle. Şuna bak. Çaktırma amirim. Çabuk çabuk. Hamil Bey nerede gördün mü? E, gördüm. E, ya go, görmedim. Yani e, birazcık da e, gördüm. Ay, sen bunu gördün mü görmedin mi onu söyle. E, şimdi e, şöyle oluyor. E, gördüm tabii de yani e, gitti. E, yüreğinin götürdüğü yere gitti. E, şeyle birlikte e, e, çok uzaklara gitti ya. Kiminle gitti? Kadınla sanırsam yani bir, bir kadınla. Bir kadınla mı gitti? E, e, yok canım nereden çıkartıyorsunuz kadınlamadığını Sevda Hanım ya? Sus inkar etme. Biraz önce söyledin. Bir kadına gitti dedin. Ah, şey, vallahi vallahi kadın madın yok Sevda Hanım. Yani siz öyle birden bire sorunca ben şey oldu yani heyecandan o şekilde söyledim. Peki nerede o zaman? Ee, şimdi ne bileyim canım yani şimdi Sevda Hanım bir masanın altında biriyle saklanacak değil ya. Ay üf. Zaten seninle konuştuğum kabahat. Üf. Tehlike geçti amirim. Çıkabilirsiniz artık. <laughs> Tehlikenin önde gideni sensin salak herif. Az kalsın yakalanacaktık şerefsizim. Şerefsiz amirim. Ya, yani ya, aniden şey olunca ben de heyecanlandım amirim ya. İzniniz olursa ben gideyim. Ben... Çık şeref, çık Salak herif. Nerede kalmıştık? Ee, ucuz olan yüzük buydu değil mi? Ee, e, evet bunların yanında evet. <laughs> Güzel bunu alıyorum. Hay hay efendim çok güzel bir karar verdiniz Ben onu hemen bir kadife kutuya koyayım ister misiniz? Hayır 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 kutuya koymayacağız Ben bunu bir pastanın içine koyacağım Sevda Hanım o pastayı yerken yüzüğü görecek Ve nişan yüzüğü olarak ona takacağım Harika Olağanüstü yani müthişsiniz amirim Yani yaratıcısınız. E <laughs> bu saçları değirmen de dökmedik. Gerçi bir filmde görmüştüm ama olsun.